Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter üç oynayacağız. Bu Poppy, Poppy Playtime Chapter üç ve ben yedi yirmi dört video atan Bera. Herkese selam. Şimdi en son Mommy Long Legs'i öldürüp trende kaza yapmıştık. Ve bakalım şimdi ne olacak. İnşallah güzel bir oyundur. Hiç oynamadım. Yine izledim yine Chapter ikideki gibi ama hiç oynamadım yani. Bakacağız artık yani, ben de heyecanlıyım ama bilmiyorum ya. Neyse. New game diyelim o zaman arkadaşlar.
What's the time?
What's the time? E, okuyamadım bile ya. Playtime. Neyse bunu geçiyorum. Gereksiz bir şey. Arkadaşlar oyun birazcık donabilir. Çünkü yani telefon kaldırmıyor birazcık. Bazı yerlerde çok donuyor. Bazı yerlerde donmuyor. Böyle karışık bir şey işte. Kasıyorsa da özür dilerim yani, ne yapayım artık. Telefonun şeyi. Ayarlarda da grafiği düşürme yok ki arkadaşlar, ne yapayım yani. Şimdi galiba Catnap bizi almıştı. Yok, Catnap bizi trenden almış. Şu anda bizi götürüyor. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir sinematiğe geçseydik. Ya hadi oğlum ya, artık sinematiğe geç ya. Heh, at. At. Bay bay diyor Catnap. Oh. Şimdi hadi bakalım, bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Arkadaşlar yanıp sönen ışıklar içerebilir, jumpscare içerebilir. Bu video izleyene bağlıdır. Şimdi demiştim arkadaşlar size, bir yerde donuyor, bir yerde donmuyor, böyle karışık bir şey. Catnap bizi buradan attı. Şimdi hadi bakalım serüvenimize devam ed- devam edelim. Hadi bakalım. İnebilir miyiz artık ya?
Şimdi ben bu oyunu ezbere biliyorum sayılır ama o kadar da değil yani. İzlediğim için artık yani ezberledim neredeyse. Ama tabii ki de bak abi ya hep böyle oluyor nedense. Ben burayı yapamıyorum abi. Ben burayı yapamıyorum. Bence Chapter ikinin mekaniği daha iyiydi. Neyse. Mekaniği boş ver de. Şimdi gidelim bakalım. O önemli değil şimdi. Bizim amacımız oyunu oynayıp bitirmek. Değil mi arkadaşlar? Yanlış mı söylüyorum? Şimdi. Beyin bedava abi. Buradan direkt zıplayalım. Buradan ta oraya kadar gitmemize ne gerek var? Şimdi bu yukarıya çıkacak ve biz buraya çıkacağız. Arkadaşlar oyun bayağı donuyor ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım artık? Oy eziliyordum az, az daha var ya orada. Şimdi eğilelim ve buradan geçelim. O nedense ilk başladığında böyle çok donuyor ya. Neyse. Birazcık sesini açayım ki duyulsun oyunun sesi. Abi açılır mısın? Tamam. Buradan geçeceğiz. Hay benim şansım ya. Ah be abi. Chapter ikide böyle değildi sanki arkadaşlar. Hayır abi lütfen. Tekrar mı? Bu ne ya? Ben buraya bir geçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar az önce Catnap buradan geçti. Şimdi bunu alıyoruz. Buradan zıplayacağız. Hadi bakalım. Gider misin artık? Heh. Ne oldu az önce? Bak oldu. Ben nedense oyun oynarken böyle bug oluyor ya.
Şimdi arkadaşlar ben oyunu neredeyse ezbere bildiğim için küplerin de nerede olduğunu biliyorum. Şimdi buraya, bundan, buradan da buraya bunu alıyoruz ve bam, mavi, mavi ele atıyoruz. Hı, tamam. Baba babınt. Buradan elektriği alıyor muyuz? Ne yapıyoruz işte? Aldım. Ve buna verdim. Tamam abi.
Hey, hey, can you hear me?
Evet, duyuyorum.
You look kinda lost. I don't want you to die, so I'm gonna help you.
Hmm.
Check this out. Look at the tube thing on the back wall. Ready? Ba-boom! You can use that battery to open the door.
Boş konuşma ya. Canımızı sıkıyor vallahi arkadaşlar. Canımızı sıkmıyor da canımız sıkılıyor yani. Küp nerede? Küp ne? Küp. Ha, buradaymış. Ben nerede diyorum ya. Tövbe tövbe. Tamam. Aç şu artık.
Whoa! Did you do that? I guess that's where Catnap found you.
Aa.
I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape, but she needs you.
Kaza yaptığımız tren işte arkadaşlar bu. Oğlum bayağı da yanmış yani.
We need you. You are our mission. Together, we can save a lot of people, including you.
Bayağı yanmış arkadaşlar. De ben buradan nasıl geçeceğim bilmiyorum şu an.
Playcare is straight ahead.
Heh.
It's the home of Catnap, one of the smiling critters.
Hop, atalım elimizi.
There used to be eight of them, I think.
Niye olmadı?
Now it's just him. Playcare is his church, his hunting ground.
Bende de mi? Bende mi o bir hata var? Ne var artık?
Whatever he wants it to be. You better get moving quickly.
Yokmuş. Bende hata varmış.
We'll keep in touch. Oh, and by the way, my name is Ollie. Nice to meet you.
Senin adın Oli. Tamam abi. Bunun ismini de öğrendiğimize göre şöyle devam edelim. Şimdi dümdüz gidiyoruz. Her zamanki gibi. Elektriği alıp. Arkadaşlar bu oyunu bitirmem çok da uzun sürmez diye düşünüyorum. Ben bu oyunu zaten bir günde falan bitirmiştim. Öyle hatırlıyorum.
Neyse arkadaşlar, şu an olarak yani iyi gidiyoruz. Senin adın ne? Küçük şey. O nasıl ses öyle ya? Çıkın çıkın mıydı neydi işte adı öyleydi. Öyle hatırlıyorum. Kitchen Chicken. Öyleydi aynen öyle. Tamam. Hadi binelim. Oyunda yüklen yüklen bitmiyor yemin ederim ya. Hadi artık. Yüklen yüklen bitmiyorsun yani sen de. <clears throat> Hadi ama ya ne yüklendim böyle de. Ha? Neyse arkadaşlar, ben buraya geçiyorum. Burası çok uzun sürdüğü için sizi çok da zamanınızı çalmak istemiyorum. O yüzden burayı geçiyorum. Arkadaşlar şu an tren yerine de geçtim. Oyunun konuşması da bitti. Anahtarı aldım. Şu an God's Predictions'una geldim. Burada videoyu bitiriyorum. Bu birinci bölüm olacak. O zaman ikinci bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atıp abone atmayı unutmayın. Bay bay.